So my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Growtopia videosuna hepiniz hoş geldiniz. Efsane bir video sizi bekliyor. Fakat videoya geçmeden önce bu videoya güzel güzel like'larınızı atın. Abone değilseniz abonenizi olun. Bir de bildirimleri açarsanız herkesten önce videolara ve yayınlara ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin mükemmel videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorum normalde reklam yapmayacaktım. Fakat bir önceki yayında sizlerin fikrini sormuştum ve çoğunuz yapabilirsin abi demiştiniz. Yayınlarda size daha fazla DL dağıtmak için reklam yapıyorum arkadaşlar. Eğer sizler de güvenilir ve uygun fiyata DL almak isterseniz akçepin.com'dan alabilirsiniz. Bakın buradan Growtopia'yı seçtim. Buradan DL'yi seçiyorum. Ve burada DL fiyatlarını görüyorsunuz. Mesela birine tıklayalım, satın al diyelim. Siz buradan miktarı arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Bakın promo kod yerine görüyor musunuz? Promo kod yerine BerkGT yazın arkadaşlar. Bu sayede ekstra DL alabilirsiniz. Hem de ilerleyen zamanlarda bonus kazanabilirsiniz. Hem de bana destek olmuş olabilirsiniz. Buraya BerkGT yazın. Altına da dünyanızı yazın arkadaşlar. Buraya BerkGT altına mesela dünyanı yaz. Ondan sonra sepete ekle deyip ödemeni yapıp hızlı bir şekilde DL'ne sahip olabilirsin. Teşekkür ediyorum. Şimdi gelin videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Videoyu önceden çektiğim için seslendirmem gerekiyor. Movie Screen arkadaşlar Daily Quest'e denk geldi. Şansımıza bize de eski videolardan bilenler bilir. Bu movie dünyasını alıp satmıştık. O sırada elimize bayağı bir stok geçmişti. Bu videoda o stokları satıyoruz. Daha sonrasında profite devam edeceğiz. Öncelikle biraz DL kazanmamız gerektiği için elimizdeki hazır stoklarımızı Daily Quest ayağına satıyoruz. Bayağı şanslıyız burada. Elemanın biri 200 tanesini 45'e almayı kabul etti. Öyle bir pazarlık yaptı. Bu movie'nin stokları eriyor arkadaşlar. 200 tanesini 45'e güzel güzel satıyoruz. Daha sonrasında sağ olsun Türk bir kardeşimiz denk geliyor. Hatta Türk kardeşlerimiz diyeyim. İki kişi bizim bütün stoğu almaya karar veriyorlar. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Aslında uygun sattık. Çünkü CD'nin tanesini 2 VL'ye satıyorlardı o zaman. Yani 9 tane istiyor Daily Quest'te, 18 VL'ye satıyorlardı. Burada kendileri blokları kırıp yani nereden baksanız 1 VL'ye bir seed falan rahat bir şekilde getirebilirler. Hatta bazı ekipmanlar, itemler kullanarak bu oranı yükseltebilirler. Şimdi oralara fazla girmeyeceğim. Farm serimizde vardı. Şimdi VL'leri topluyorum. 12 DL 87 VL geliyor ilk vendimizden. İkinci vendimizden de pardon ilkinden 7 geliyor, ikinciden 12 DL geliyor. Daha sonra seedleri topluyorum. Seedlerin satılması bir tık daha sürüyor tabi. Çünkü blok 4 per bayağı uyguna sattık. Seedleri 2 VL'den satmaya deniyoruz burada. Yani normal fiyatından. Evet, hepsini sattık ve kendi DL'lerimizi ekledik. Yayında da bildiğiniz gibi 90 küsür DL'miz vardı. Onu 100 yapmıştık. Yani şu an tam bir 100 DL ile profit deniyoruz arkadaşlar. Bu kardeşimiz DSA satıyordu. Bir önceki videodan bilenler bilir. 0-100 DL arası videomuzda bahsetmiştim DSA'dan. Fakat DSA sandığım item aslında DSA değilmiş. Bunu da videoya bilerek koydum. Scam yemeyin arkadaşlar. Amber Nickel diye bir şey koydu adam.
Bunun fiyatını bilmiyorum ama maksimum 1 DL falandır herhalde. Yani DSA dediğimiz şey 80 DL. 80'e anlaşmıştık. Buradan bunu koymak istedim scam yemeyin diye. Herkes bilgilensin manasında bunu buraya koydum. Şimdi Belinayso hesabına geçtim bilerek çünkü benim hesabı çok fazla tanıyan oluyordu ve profit yapmak gerçekten çok zorlaşıyordu. O yüzden Belinayso hesabıyla devam ediyorum burada. Eleman Diamond Dragon satıyor. Bunu videoda bahsetmemiştim ama Diamond Dragon da güzel bir item arkadaşlar. Videoda bütün itemlerden bahsetmedim. Onun eğer isterseniz ikinci partını çekebilirim. 0-100 DL ikinci part şeklinde farklı itemler gösterebilirim size. Diamond Dragon'la burada anlaşıyoruz. İşte adam 63 istiyor, ben 62 veriyorum. Yandaki eleman 61 teklif ediyor. Muhtemelen burada bana satacak zaten. Fakat şöyle bir hata yapıyorum. Adamı dünyama çağırıyorum. Diğer insanlar görmesin aldığım fiyatı diye. Fakat adam burada beni scammer falan zannediyor herhalde. Ve burada trade'i bozuyor kendi kendine. Yandaki elemana satıyor. Kaçırıyoruz yani burada. Ben burada rage gibi düşündüm birazcık. Çünkü hani Seeds'te çok profit yapmadım. Seeds'te genelde düşük bütçeli arkadaşlar profit yapıyor. Ben hani rage adamıyım. Hani biz golden item alır satarız, Phoenix satarız, Da Vinci falan alır satarız. Burada dünyama çağırdığım adam bize satmamış oldu. Ha, burada çok takılmamak gerekiyor. Bu profiti kaybettik burada. Hani Diamond Dragon'u 64-65'e satabilirdik. 2-3 TL kar bırakabilirdi bize. İşte bir nevi hata yaptık. Almadık. Şimdi eleman burada Brain Flower satıyor. 36 teklif ediyorum. Adam 37 diyor. Hani belki satar ayağına. Adam direkt trade'e bozuyor. Yanındaki eleman da 36 teklif ediyor zaten. Hani bu iş buradan çıkmaz. Çünkü hani ben 37 alsam kar edemem arkadaşlar. Çok fazla. Uygun almaya çalışıyorum ama maalesef burada eleman anlaşamıyor bizle. Devamlı trade'e bozup duruyor. Ben de almaktan vazgeçiyorum. Daha sonra evet, yaptığım herhalde en büyük profit yüzdesel olarak. Bakın bana hep soruyorsunuz değil mi? Abi işte 1 delem var, 2 delem var, ne profit yapayım? Arkadaşlar 160 VL'ye Bouncer set alıyorum. Yani tişörtü ve pantolonunu. Bakın 160 VL'ye alıyorum. Denk geldi alıyorum abi. Bak sadece 160 VL ya. Yani 160 VL eminim hepinizde vardır. Hep soruyorsunuz abi bir delem var, iki delem var, ne yapayım? İşte ben kazanamayacak mıyım? Hep yüksek gösteriyorsun. Yüksek itemleri gösteriyorsun. Bak kardeşim benim. 160 VL'ye item aldım. Fiyatına bakmak için bu Bouncer World'ü kapalı olduğu için Sell Bouncer'a gidiyorum. Bakın abi, Sell Bouncer'ın owner'ı tişörtü 140'a pantolonu 140'a alıyor. Yani setini 280 VL owner alıyor. Bakın owner. World'ün owner'ı alıyor 280'e. Hani en kötü ihtimal gider owner'a satarım 280'e. 160'a aldığım seti. Arada 120 VL fark var. Yani 160 VL ile 120 VL profit yaptım. Yüzdesel olarak baktığınız zaman hani ben bu seti owner'a satmak yerine gidip 320'ye de satabilirim. Yani iki katı profit yaptım. %100 profit. Aldığım bir şeyi iki katına satmış oluyorum arkadaşlar. Bu yüzden ümidinizi kaybetmeyin. Çok fazla item bilmeniz lazım. Şimdi burada Phoenix Sword almak istiyorum arkadaştan. 60 TL teklif veriyorum. Arkadaşlar bu arada şunu fark ettim. 0-100 TL videosundan sonra abi World Türk kaynıyor ve hepsinde böyle Phoenix itemlar, işte benim bahsettiğim itemler var ve fiyat gerçekten yükselmiş. Hani ben 55-56'ya almak istiyordum bunu.
Size de videoda öyle demiştim. Şu an 60'a almaya çalışıyorum. Adam diyor ki 60 zaten teklif eden var, 60'a satamam diyor. Trade'i bozuyor. İtem fiyatları gerçekten yükselmiş. Şimdi size çok güzel bir tavsiye vereceğim. Almak istiyorsanız Party Blaster alın. Bakın Party Blaster. Word'de zaten görebilirsiniz boardlarda falan. Çok fena yükseliyor şu an Party Blaster. Ve alacaksınız Phoenix itemlara yardırın arkadaşlar. Phoenix Sword falan alabilirsiniz yine. Bunlar güzel yükselecek. Şunu fark ettim yani, Phoenix itemler harbiden yükselecek Summer'da. Hani onun sinyalleri yavaştan gelmeye başladı. Şu an toplayabilirsiniz. Ve Thingamabob yani T-Bob, bir önceki videoda 0-150 videosunda söylemiştim zaten. T-Bob da güzel yükseldi. Daha da yükselecek. Bunları dikkat edin, alın yani, alabilirsiniz. Sizi üzmez. Buralarda kaybettiğim, kaçırdığım profitleri falan gösteriyorum size. Fazla da uzatmayalım burayı. Hatta geçeyim. Burada Twin Sword mu almaya çalışıyorum? Ha, Twin Sword artı Intergalactic Hair'a teklif veriyorum burada. Ama ya Twin Sword zor satılıyor arkadaşlar. Burada ucuza kapatmaya çalışmışım ama alsaydım da zor satardım onu. İyi ki de adam satmamış bize. Biraz uğraştırırdı. Buraları geçelim şimdi. Burada da Türk bir kardeşimiz denk geliyor bize. Türk bir kardeşimizden Speed Medalyon almaya çalışıyorum. Bunu da yine 0-150 videomuzda bahsettiğim item. Ya yine bu videoda almaya çalıştığım çoğu item benim normalde de profit yaptığım itemler arkadaşlar. Sizi üzmeyecek itemler. 0-100 DL videomuz gerçekten hani hem güncel olarak hem de hani hakikaten profiterların alsat yaptığı itemler sizi hiçbir zaman üzmeyecek itemler arkadaşlar. O yönden şanslısınız. Burada elemana mesaj atmayı falan çalışıyorum fakat mesajları kapalı. Bu oyuna yeni bir güncelleme gelmişti. İşte botlar çok mesaj atıyor diye oyun herkesin o mesaj şeyini kapatmış. En sonunda burada 36.90 teklif ediyorum istediği fiyatı. Öncesinde 36.70, 36.50 falan denedik fakat vermedi. Az önce de bir adam bizim seti sordu. Az önce 160 aldığımız seti 350 dedim fark ettiyseniz. Zaten onları 280 alıyor. Hani 280'e satmamın bir mantığı yok. 350 dedim, almadı. Yani muhtemelen 300'e falan alır o adam. Buradan da artık 90 verip alıyorum. Bilerek dünyama çağırıyorum ki hani başkaları görmesin aldığım fiyatı ki itemin fiyatı düşmesin mantığında. Guild'i de bu arada hoşuma gidiyor. Guild'in logosu. Bizim Galatasaray Guild'ine bayağı uyacak bir logo. O yüzden hani Guild'ini satıyor musun vesaire muhabbetleri de dönüyor bu arada arkadaşlar. Fakat arkadaşa hediye kaldığı için oyunu bırakan arkadaşından hediye kalmış. O yüzden satmadı bize. Ama yani Galatasaray uyabilir bir logo. Hoşuma gitti yani. Ben aslan istiyorum aslında ama hani son çare bu logoda fena değildi. Güzel bir logo. Eğer Galatasaray Guild'ine uygun bir logo bulursanız bana Discord'dan veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi burada başka bir arkadaşımız T-Bob satıyor arkadaşlar. Fakat yanında Türk'le kavga ediyor. Ramo Senpai kardeşimle kavga ediyorlar. Olaylar bayağı kızışıyor falan. Ben adamın T-Bob'una teklif veriyorum. 40-50. Şimdi burada diyor ki bana işte senin offer'ını yazdım. Satacağım zaman sana söylerim falan gibisinden bir şeyler diyor. Daha sonra ben olaya dahil oluyorum arkadaşlar. Bunların kavgasına falan. Şov falan diyorlar birbirlerine. Bakın olay şimdi patlıyor. Olay şimdi patlıyor. Diyor ki gerçek hayatta şova gel diyor. Senin evini satın alırım diyor. Sadece arabamla diyor. Ben burada bir şey yapıyorum.
Hadi lan oradan falan diyorum. Senin organlarını bile satın alabilirim falan diyor burada. Oradan sonra olaya ben dahil oluyorum. Diyorum ki araban ne senin falan diyorum. Adam ondan sonra diyor ki Panamera and SP3 diyor. Ben de diyorum ki show me falan diyorum. Adam Discord istiyor adam. Ben Instagram'dan göster falan diyorum. Hani Discord'da ne yapacağız gibisinden. Hani Instagram'ı varsa araba storyleri, araba postları vardır. Hani oradan bakarız falan gibisinden diyorum. Adam Instagram'ımı veremem diyor. Kişisel diyor. Discord'u verebilirim ama istiyorsan diyor. Oradan sonra tamam diyoruz. Discord'da anlaşıyoruz. Adama Discord'umu falan veriyorum. Bu arada siz de eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Berk GT. Ama sunucuya gelseniz daha iyi. Sunucuya gelenleri kabul ediyorum genelde. Ondan sonra adamı ekliyorum arkadaşlar. İsteğini kabul ediyorum. Adamla Discord'a geçiyoruz. Adama diyorum ki video call mu yapacaksın diyorum. Adam ondan sonra birazcık AFK takılıyor. Sonra cevap veriyor. Adam arkadaşlar bize fotoğraf artı video atıyor. <laughs> Önünde Growtopia açıkken. Arabasının anahtarını gösteriyor. Gördüğünüz gibi Porsche anahtarlığı var adamda. Ondan sonra arabasının fotoğrafını atıyor. Porsche Carrera falan gösteriyor arkadaşlar. Fotoğrafını atıyor. Tabi yalan da olabilir ama eleman anahtarlığın fotoğrafını gösterdi arkadaşlar. Yani girip baktığınız zaman hakikaten arabanın anahtarlığı o şekilde. Yani şu an Türkiye fiyatını falan bilmiyorum ama yani herhalde ne kadar oğlum bu Porsche'lar. Ha, bu adamın bir de iki tane arabası varmış. Ha, iki arabası toplam 20-30 milyon falan ediyor. Belki daha fazla, bilmiyorum şu an güncel piyasasını. Ne iş yaptığını falan soruyorum. Eleman çay satarak buralara gelmiş arkadaşlar. Doğal bitkisel çaylar satarak kendi işini kurmuş ve çay satarak araba almış kendine. Değişik bir kardeşimiz böyle arkadaşlar. Çayının fotoğrafını falan atmasını istiyorum. Burada fotoğrafını atıyor. <laughs> Eleman hakikaten değişik bir arkadaş. Orta yaşlı dayılara satıyorum diyor. Hakikaten sağlıklı çaylar falan diyor. Bu şekilde arkadaşlar. Burayı da geçmiş oluyoruz. Şimdi videoya devam edelim arkadaşlar. Burada da Speed Medalyon'a teklif geliyor. 37'ye falan almak istiyorlar. Biz 36.90 aldık bildiğiniz gibi. 37.20 falan diyorum. Ya elimden hızlı çıksın diyorum. Çünkü biraz uğraştırdı beni. Fazla da zamanım yoktu. Şimdi size video çıkarmak için aynı gün içinde alıp satmayı deniyorum. Yani bu da profitimi bayağı düşürüyor. Fakat yaklaşık bir 10 dakika sonra falan oranın kaydını almayı unutmuşum. Elemanın biri 37.5'a alıyor arkadaşlar. Ben dünyada gezerken görmedim. 37.5'a sattı biri. Sonra ben de vazgeçtim satmaktan. Şu an hala elimde tutuyorum. Hani fiyatlar güzel yükseliyor şu an. Size vereceğim en iyi tavsiye, aldığınız itemi birazcık tutun. Özellikle o videonun başında söylediğim itemleri alabilirsiniz. Party Blaster, Phoenix itemlar, T-Bob. Ya bunlar yükseliyor. Genel olarak tüm piyasa yavaştan yükselmeye başladı. Yaz da geliyor. Yani itemi tutmakta fayda var şu an. O yüzden ben de Speed'i satmaktan vazgeçiyorum. Hani satarsam 38'e 39'a satabileceğimi biliyorum çünkü. İlla ki denk gelir ve satarım. Bu video bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de sizlere devamını çekebileyim. Gerçekten çok emek harcıyorum videolara. Hani özellikle profit videoları gerçekten çok zaman alıyor. Hem item bulması, hem satması, hem de bunu işte kaydetmesi, daha sonra yorumlaması, editlemesi vesaire derken bayağı uğraştırıyor.
Evet, bu şekilde like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yayınların devamı gelecek. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.